Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Territorial IO oynayacağız. Benim en son kanalımda bir tane Territorial IO videosu vardı ama o günden bugüne kadar hiç Territorial videosu çekmedim ve ayrıca o süre içerisinde de Territorial IO'ya bir sürü güncelleme gelmiş. Her şeyden önce gözüme çarpan tek şey Territorial IO'nun multiplayer oldu. Yani multiplayer demişim, menüsü oldu. Burada öncelikle yazılar şu şekil böyle bir pikselleşmiş, hani piksel art tarzı olmuş. Onun dışında buraya server şeyleri gelmiş, menü gelmiş. Oyun versiyonunu yapabiliyorsunuz buradan. Yani hesabımı ayarlar, yeniden oyna, chartlar, bağlantılar, verileri sil, gizlilik ayarları falan falan. Açıkçası güzel olmuş. <laughs> Ve ayrıca ya oyunda böyle karakterimiz böyle oyuna girdiğinde nasıl böyle bir renge sahip olacağını buradan belirleyebiliyoruz. Hemen isterseniz oyunumuza başlayalım ve gelen yeniliklerden size biraz bahsedeyim. Evet arkadaşlar, şu an girdik. Hemen ben yerimi belirliyorum. Bakın arkadaşlar, Territorial IO taktikleri. Ben daha demin yanlışlıkla daldım ama bu kısım 1000 olana kadar dalmayın. Bu sizin gücünüzü ifade eder. Ve 1000 halinde dalarsanız çok büyük sıkıntı olur size. 1000 olmadan dalarsanız. Onun dışında buradan bir bölgeye ne kadar asker göndereceğinizi ayarlıyorsunuz. Ben orta bir şekilde asker göndermenizi tavsiye ederim. Burada da bakın buraya denize size sınırı olan bir alan varsa buraya gemi yollayarak fethediyorsun burayı. Mesela direkt kılıçla alamıyorsun. Kılıç işareti de saldırma işareti. Ma işaretidir bu arada. Şu an bilmeyenler için biraz üzerinden geçiyorum. Hemen toprak almaya başlayalım. Boş toprakları alın bakın. Boş topraklar çünkü beleş, gücünüzü hiç harcamanıza gerek yok. Neyse, şu an Kıbrıs'a bir gemi gönderdim ama galiba oyun hatası gitmedi. Onun dışında buradaki gülen yüz simgesi var ya, buradan emoji değiştirebiliyoruz. Buradan mor dediğimizde de karşımıza bir sürü emoji geliyor. Tekrar mor dediğimizde gene böyle böyle bir sürü emoji var. Başa sarıyor sonra da. Şu an biraz oyunu anlatmak için sırf girdim buraya. Şimdi oyundan çıkıyorum. Şimdi asıl maç başlıyor. Evet arkadaşlar, şu an geldik. Hemen yerimizi belirliyoruz. Bakın. Şimdi bak 1000 olacak, öyle dalacağız.
Bir de bu oyunda bazı botlar oluyor, tamam mı? Ama o botlar böyle yapay zeka tarafından kontrol edildiği için çok basit. Hemen yanınızda gerçek oyuncu varsa onlara dalmak yerine hemen bir bota dalın. Dalın. Mesela aa bak bu büyük ihtimal bot. Hemen aldım. Botlar gerçek oyunculardan daha fazla oluyor bu arada. Bunu da söylemiş olayım. Hemen boş toprakları aldım. Bayağı da boş toprak var. İstanbul'u aldım. İstanbul'u son anda kaptık. Hemen şurayı aldık. Ondan sonra şuraya bir gemi yollayalım. Bayağı boş toprak alma derdindeyim şu an. Evet. Evet, orayı başkası aldı ama olsun. Şu an hemen ben şu Balkanlar kısmına dalmak istiyorum ben. Şurayı biri almasın, tamam. Ara sıra bu ses geliyor olabilir bu arada. Onu pek sıkıntı etmeyin. Aha, Balkanları aldım. Şimdi sıra Arap alanında. Evet arkadaşlar, küçük bir sıkıntı oldu. Tekrar geri geldik. Ben şuradan İtalya'yı aldım. Hemen şuradan Kahire'ye dalalım. Kahire bu arada Mısır'ın bir parçası, onu da söyleyeyim. Hemen ben şu an Osmanlı sınırlarını yapmayı düşünüyordum ama ben bu territorialde birinci olacağım. Dünya fethi yapacağım hemen. Bakın mesela daha demin gösterdiğim şeyden hemen şöyle bir Türk bayrağını açalım. O süper. Tamamdır. Şu an her tarafa dalabilirim. Çok güçlü. Çok fena gücüm var. Bu arada bir tane adam bakın birine saldırırken tüm gücünü kullanınca bakın böyle bir anda bire düşüyor gücü. Daha sonra tekrar normale dönüyor ama o bire düştüğü anda hemen dalarsanız çok iyi, çok iyi avantaj olur size. Vallahi süper oldu. Tamamdır. Tamamdır. Aldık. İkinci kim bakalım? Şu an birinci ağır farkla biziz de. Şu an birinci böyle birisi Emirat of Grand diye. Daha demin ikinciydi, şimdi de üçüncü oldu. Bakın şimdi Kong Empire şeyi sıralamayı aldı. Ama artık ben onu yok ediyorum. Artık sıralamadan düşmeye başlayacak. Bakın yavaş yavaş. Bakın artık 4, 5. oldu, 6. oldu. Ta şeylere gitti artık. Bakın eskiden Kong Empire'ın topraklarıydı burası. Artık değil. Şu an şuradan Hindistan'ı alalım hemen. Şu Afrika'yı bitireceğim, tamam mı? Şu Madagaskar'a bir gemi yollayalım hemen. Şu Madagaskar'ı da birisi almış. Afrika'nın altında bitirdik mi? Tamamdır. Aldım. Şurayı da alalım hemen. Şuraya bir gemi.
Yalnız bayağı kolay at koşturuyorum. Siz normalde madem bu şekilde at koşturamazsınız bu arada her tarafta. Tarafta yani çok daha zor olabilir yani. Siz hemen beni görüp ooo ne kadar kolay bir oyun. Ben de yükleyeyim, diyeyim dünya fethi alayım falan yok. Yani oyun normalde çok zor ama ben zorlanmadan yapıyorum. Antarktika'ya biri dalıyor. Hemen o almadan ben almalıyım. Crown of Castle'ı hemen bölüştük. Kran. Zaten benim çektiğim önceki videodan biraz biliyorsunuzdur oyunu. No. Onun dışında bu artı ve eksi, şu yandaki artı ve eksiler yakınlaştırıp uzaklaştırmak için. Eksi uzaklaştırıyor, artı yakınlaştırıyor. Bu arada biz Amerika'ya daldık iyicene. Tamamdır. Artık gitti. Tamamdır. Dur. Bakın gözümden kaçar mı benim? Burada küçük bir toprak parçası kalmış. Hemen aldım. Hemen şöyle şu adalara da yollayalım hızlıca. Adamı kökten eleyeceğim. Yani benim mantığım o. Bir dakika. Hayır, toprak parçası çok küçük olduğu için bu gemi bir türlü gitmedi. Aa bak bu gitti ama. Şimdi bu ne yapacak? Tamamdır. Geri kaleye gönderdim. <laughs> Şimdi şu an ikincimize bakıyorum hemen. O Antarktika'da birisi var. Üçüncümüze bakalım. Pano Kingdom falan. Bu ada dalıyor bana. Dalıyor bana. Çok fena dalıyor. Sen kime dalıyorsun? Dalıyorum ben. Şu an çok ağır farkla birinciyim yalnız. Pirate Kingdom bayağı aldı gibi. Ya aldı gibi. Ve bu arada bunu tamamlaması uzun sürüyor yani. Yani gerçekten şu an ben 10 dakikada falan göstereceğim bunu size ama siz yani 20 dakika 25 dakikada falan bile fethedebilirsiniz bunu. Şu an ben zaten tam dünya fethettiğim alanı da göstermeyeceğim. Çünkü gerçekten uzun sürer. Yani o türlü. Neyse bakın şu an oyunu anladınız değil mi? Ben dünyayı fethettim artık. Tabii küçük alanlar kaldı şu an, daha hala kazanamadım bunları halletmediğim için ama bakın buradan daha fazla diyorum. Diyorum hemen bizi menüye atıyor. Burada teslim ol var. Teslim olunca böyle defeat diye bir yazı çıkıyor.
Çıkıyor. Ondan sonra burada daha fazla şey var. Ondan sonra hesabım deyince şu an biz internet çekmeyen bir yerdeyiz tabi. Ondan biraz olmuyor. Buradan oyun versiyonumuza bakalım. 1.96.6 mesela. Burada chartslar falan var böyle oyun istatistikleri falan. Lan bakın. Burada oyun istatistiklerini anlayabilen birisi varsa ona sorun çünkü ben o kadar da anlayan birisi değilim. Bakın. Neyse, oyundan çık diyorum. Evet. Şimdi burada da bakın şu alttaki şeyler de hangi gün ne kadar oynandı. Mesela bakın. Bakın 3 5 Temmuz 2024 mesela. Mesela bakın. Bakın böyle böyle. Bu arada bu oyunun kuruluş tarihi 2020 falan. Bu yüzden baya ya şey baya bu yani kaydır kaydır bitmeyen bir şey bu. Neredeyse. Tabi bazı işsizler bunu tamamen yapabilir. Burada şu an hatalar çıkıyor ama siz eğer yani böyle internet çeken bir alandaysanız güzelce hata çıkmayacaktır. Bakın burada da Next Contest denilen bir yazı var. Bu Next Contest de şeyi ifade ediyor. Her 10 dakika içerisinde veya 15 dakika içerisinde de ne multiplayer dediğimizde bir harita seçimleri var. Ben size bunu göstermedim ama böyle 6 tane harita var. Hangisini seçmek isterseniz onu seçiyorsunuz. Bu her 15 dakikada bir sıfırlanıyor. Evet arkadaşlar, şu an göstereceklerim bu kadardı. Kanala abone olup like atıp bildirim zilini açıp yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.